Oscar, güzel oğlum. Güzel oğlum, yağmur yağıyor içeriye. İçeriye oğlum sen. Sen içeriye geç, yağmur yağıyor. Hadi, hadi geliyorum. Hadi geliyorum, çabuk çabuk çabuk. Bak hiç kımıldamıyorsun sen. Heh, koş koş koş. Oscar, Oscar. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Çok mu yağmur yağıyor? Çok yağmur yağıyor. Demek dışarı çıkamıyoruz bugün. Çok yağmur yağıyor. Çok. Burada duralım. Böyle ben seni seveyim, tamam mı? Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yağmurlu bir günden hepinize günaydın. Çünkü sabahın erken saatleri daha. Esra'yı gönderdim. Bugün havaalanına gitti. Havaalanı araçlarına bindirdim onu. Oradan işe geldim arkadaşlar. İşlerimi hallettim. Şöyle bir Bahçeyi dolaştım, limonları, ondan sonra mandalinalar, portakallar o kadar güzel oldu ki artık tatlandı, yemesi o kadar güzel ki. Bir onları dolaştım çalıştığım yerdeki bahçede. Sonra yağmur başladı. Yağmurda da hiçbir yere çıkamıyorsunuz. Bakkalda bekliyorum. Gelen giden müşterimizle ilgileniyorum. Çok şükür sağlıklı bir güne başladık. İnşallah sizler de çok çok iyisinizdir. Böyle Oscar'la diz dize oturuyoruz. Değil mi Oscar? Birçok arkadaşımız Oscar'ı bildiği için videolarda da uzun zamandır Oscar'ı atmıyordum arkadaşlar. Merak ediyorsunuz hani Oscar hiç görünmüyor nerede diye. Oscar'ımız vefat etti arkadaşlar. Benim böyle küçücük yavruykenden beri büyüttüğümüz Oscar vefat etti. Araba çarptı arkadaşlar. Araba çarptı ana yolda. Çünkü ben hep diyordum size, çok gezmeye alıştı. Çok üzülüyorum. Hani bağlıyoruz mesela, bağlıyorduk. Bu sefer çok sıkılıyordu. Hadi biraz dolaşsın diye bırakıyorduk arada. Bakıyorduk yola çok çıkıyordu, tekrar bağlıyorduk. Hiç ana yolun karşısına geçmek ya da başka bir yere asla gitmiyordu o şekilde. Hani mahallede böyle geziyordu ama mahalle hani tehlikesi yok. Ana yola gidip geri geliyordu. Ama ana yolda çarpıldı arkadaşlar. Biz işte yola hiç salmak istemiyorduk. Bağladıkça vıyıklıyordu, çok havlıyordu, sıkılıyordu, bağlanmaktan hiç hoşlanmıyordu. Bırakınca da böyle araba çarptı arkadaşlar. Günlerdir o kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki anlatamam arkadaşlar. Çünkü hani biz hayvan deniliyor ama öyle değil işte, nasıl anlatayım? Böyle küçücük yavruykenden beri emek veriyorsunuz, evin bir bireyi oluyor, büyütüyorsunuz, sevginizi veriyorsunuz, sevgi alıyorsunuz. Yani hayvanlar da o kadar sevildiğini anlıyor ki ona göre karşılığında sevgisini çok çok güzel gösteriyorlar. Dediğim gibi çok üzüldüm arkadaşlar. Ben Oscar çarpıldığında onu kucağımda taşıdım. Hiçbir kanama yoktu. Hiçbir bir yerinde Bere, yara hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Çarpıldığını gördüğüm an aldım onu böyle kucağıma. Komşunun oğlu dedi ki abla gitmiş veteriner, yani bir şeyler hani o an gitmiş yani. Ben hani yaşayabilir umuduyla halen çocuğumuza dedim, komşunun oğluna. Abla dedi gitti yani. Ben hani ne kadar kabullenmek istemesem de baktım gitmiş. Onu kucağımda geri buraya getirdim. Yok. Sadece ağzından son zaman hani ben kucağıma aldım buraya geldim artık. Üzüldüm, ağladım. 2-3 damla böyle ağzından kanama geldi. İç kanama. Dediğim gibi dışında hiçbir yara bere yoktu. Ben işte o kadar üzüldüm ki arkadaşlar. Hani hissettirmemeye çalıştım. Sizler de üzülürsünüz diye. Çünkü birçok arkadaşımız Oscar'ın bebekliğinden beri biliyor. Öyle yani Oscar'ımızı kaybettik maalesef. O gün akşam ben çok ağladım, üzüldüm diye Oscar'ın ikiz kardeşi vardı. Biz mesela yavruyken getirmiştik sütten kesildiğini, anneyi sütü emmeyi bıraktıklarında. Kardeşleri de vardı, sahiplendirildi. Bir tanesi de bizi verenlerde kalmıştı. Oscar'ı verenlerde kalmıştı. Bir de annesi vardı Oscar'ın. Bunların annesi de orada. Bir de bu Oscar'ımız oradaydı. Ben işte çok ağladım diye oradan hemen gittiler. Akşam hemen Oscar'ın kardeşini getirdiler. Bunun adını da Oscar koyduk. Oscar'a çok benziyor zaten. Sadece göz rengi farklı. Bir de burun rengi ucunun biraz daha açık. Kuyrukları falan aynı. Sadece bunun tüyleri biraz böyle büyük. Bizim tüysüz de Oscar'ımız. Böyle. Oscar'ın ikiz kardeşini getirdiler bize. Biz de onu seviyoruz şimdi. O da çok alıştı bize şimdi. O kadar sevgi dolu ki bakın bu da böyle böyle sevdirir arkadaşlar. Böyle değil mi Oscar? Oscar. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Bu da oğluş. Oscar da oğlandı biliyorsunuz. Bu da oğluş. Değil mi? Değil mi Oscar? Bu da çok sevdiriyor. Bu da. Bu da. Tabii ki hani ilk yetiştirdiğiniz gibi olmuyor. Mesela ilk bebekken aldığınız bir hayvanı kendiniz yetiştirdiğiniz için sizin gözünüzden bile neyi istediğinizi, ne yapmak istediğinizi biliyor. Tabii ki Oscar da alışacak bize, biz de Oscar'a alışacağız.
Gidenlerin yeri dolmuyor. Sadece sevgiyi böyle başkasına veriyorsunuz sadece. Değil mi Oscar? Değil mi Oscar? Oscar'ımızın sevgisini bu Oscar'ımıza veriyoruz. Değil mi Oscar? Of! Uuu, yumuşacık, yumuşacık, yumuşacık. Hayat arkadaşlar işte. Ölümler, hastalıklar hep olacak hayatımızda. Gidenler hiç unutulmuyor. Gidenler unutulmuyor. Sadece alışıyoruz. Şu an benim şimdiki Oscar'a alıştığım gibi. Değil mi Oscar? Kardeşimizi uğurladık. Melek oldu. Bizim Oscar'ımız melek oldu arkadaşlar. Böyle. Dediğim gibi yağmurlu bir gün. Yağmurlu bir günde Oscar'la böyle diz dize oturuyoruz. Değil mi Boncuğum? Değil mi Boncuğum? Yağmur dinseydi aslında portakal, limon bir şeyler toplayacaktım. Mandalin filan. Yağmur da dinmedi. Böyle izliyorum bugün havayı. <laughs> Süheyla abla geldi biraz önce. Onunla bir ayaküstü sohbet ettik. Bir şeyler aldı. O da evine gitti. Grip. Çok kötü hasta oldu o da. Grip oldu. Ama iyi. Birazcık daha iyi. Değil mi oğlum? Oğlum yattın mı? Yattım, yat, yat. Yağmurlu havada en güzel şey yatmak. Yat bakayım sen. Yat, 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 yat. Ah Oscar'ım ya. Çok tatlıydı. Çok Oscar'ım çok tatlıydı. Ben öbür tarafta çalışırken buraya geçeceğim zamanlarda işte böyle burası da bahçeli olduğu için hep köpek heves ediyorduk. Hani hem bakkalda durur hem bizler besleriz büyütürüz hem bakkal sahiplerimiz büyütür diye. Bir tane dedik böyle alalım ama insan aldığı hayvanı da o kadar çok seviyor ki arkadaşlar. Bütün hayvanseverler ya da hayvan yetiştirenler bilir. Çok seviliyorlar. Çok seviliyorlar arkadaşlar. Ama onların canına bir şey olduğu zaman da çok üzülüyoruz. Çok, çok üzüldüm ya. Ben Oscar'a çok üzüldüm. Çok ağladım. Biz karı koca mesela muhabbet kuşumuz ölmüştü. Esra yazın babaanneye tatile gittiğinde sabah bir uyandık. Kuşumuz, boncuğumuz kafesinde ölü yatıyor. Biz karı koca oturduk ağladık arkadaşlar. Çünkü yıllarca alışmıştık. Ağladık oturduk. Yani diyorum ya, insan sevdiği ne olursa olsun kendinden önce gidene her zaman içi çok acıyor ve çok üzülüyor.
Ama hayatta devam ediyor. Böyle Oscar'ı bile hatırladığımda o yaramazlıkları, o sevimlilikleri, o oyunları aklıma geldikçe gülümsüyorum da. Ölümü tabii ki çok üzülüyorum. Çok acı veriyor. Ama dediğim gibi sevgimizi şimdi yeni Oscar'ımıza veriyoruz. Kardeş Oscar'a. Değil mi? Şimdi de sevgimizi kardeş Oscar'a veriyoruz. Değil mi Oscar? Değil mi? Güzel oğlum. Gel. Gel güzel oğlum gel. Oturalım böyle. Değil mi? <laughs> Yat. Hemen yatarmış hemen. Neyse. Sen yat burada. Ben ön tarafa geçeyim. Tamam mı oğluşum? Tamam mı? Ben ön tarafa geçeyim artık. Olmaz, olmaz. Bu kadar oyun, bu kadar sevmek şimdilik yeter. Ben sonra gelirim. Tamam mı? Sen burada akıllı akıllı dur. Şimdi de bu Oscar'ı hep bağlıyoruz. Hem alışması için hem de yola gitmemesi için. Yani böyle arkadaşlar, ben ön tarafa geçeyim bir de. Gelenimiz gidenimiz müşterilerimiz oluyor. Bir öne geçeyim ben ön tarafa.
Isın anneciğim, çok üşüdün değil mi? Benim ayaklarım bile hiç ısınmadı bugün. Sizin de mi çok oldu yağmur?
Bizim havaalanına yağmadı da şeyde yağdı.
Ortaca'ya var.
Çıktığımız zamandan Ortaca'ya kadar yağdı. Ondan sonra Ortaca otogarında.
Çok, çok yağmur yağdı annem, çok. Altını birazcık kapatayım.
Bence şu an çok sıcak.
Soba başında anne kız sohbet ediyoruz arkadaşlar. Bir yağmur, bir yağmur arkadaşlar. Hiç göz açmadı bugün. Akşamleyin gelene kadar yağmur yağdı. Sizle en son Oscar'ın yanındayken sohbet ettik ya. Ondan sonra sadece müşterilere baktım. Dükkanın dışına çıkamadım arkadaşlar. O kadar yağmur yani. Esra ile konuştuk. Anne dedi o kadar çok yağmur yağıyor ki Ortaca'da. Benim ayaklarım falan berbat oldu dedi. Spor ayakkabısıyla gitmişti. Birden yağmur bastırdı. Çok kötü. Ondan sonra hemen akşamleyin haberleştik. Gelir gelmez sobayı yaktım ki sıcacık olsun. Hemen üzerini soydum. Onları bir yandan serdim. Dünden çamaşırlarımız vardı. <laughs> Yıkamıştım. Mecbur yağmur olunca içeriye serdik. Böyle kanepenin üstüne atmıştım. Onlar bir yandan kuruyor. Bu arada fark ettiniz mi? Sobamızı içeriye aldık. Evet, o kapalı balkondaydı. Zuzu, Bıdık ve kediciğimizin yanında ama inanılmaz sıcak oluyor. Otel kapıyı kapatıyoruz. Ona rağmen orası inanılmaz sıcak oldu. Bizim hayvancıklarımız böyle kızlar seriliyor sıcaktan yani mayışıp kalıyor. Dedik içeriye alalım. En azından ısı buradan oraya gider diye. Şuraya kurduk. Tekli vardı burada biliyorsunuz. O tekliyi karşıya aldık. Sobamızı da buraya kurduk. Çok güzel ısındı. Dün akşam mesela değiştirmiştik sobanın yerini. Çok güzel ısındı. Hem köpeklerimiz, kedimiz rahat etti, hem biz rahat ettik. En azından ısı dağılımı çok iyi oldu arkadaşlar bu şekilde. Vallahi ısındık birazcık. Daha yemek yemedik. Diyorum ya her zaman hemen gelir gelmez bir sobayı yakıyorum. Üzerine çaydanlığı koyuyorum. Kediciğimizi, köpeklerimizi seviyoruz. Ondan sonra yemeğin başına gidiyoruz. Her günkü rutinimiz bu değil mi Esra? <laughs> Esra zaten direkt geldi mi Zuzu, Bıdık bir de Fıstık. Kedimizin ismi yok. Kaan'a da sordum. Hani bizim kediciğimizin ismi var. Ben aylardır bakıyorum ama hani hiç ismi yok. Ya da ben bilmiyorum. Kaan da dedi ki abla yok kedinin ismi dedi. Biz sürekli fıstık gel, fıstık git. Hep öyle konuşuyorduk ya.
Bundan sonra da hep fıstık diyoruz. Şimdi diyorum ki ben mesela fıstık neredesin diyorum. Hemen bahçeden <laughs> koşturup geliyor mesela dışarıdaysa bile. Onun için bizim kediciğimizin ismi Fıstık kaldı. Bundan sonra fıstık gel, fıstık git. Bir şeyler yapalım, yiyelim. Esra menemen istiyor. Çocuğum yemek yapayım diyorum. Böyle yağlı yemek ya da o tür bir şey istemiyorum dedi. Menemen istiyorum anne dedi. Benim için daha kolayıma gitti. <laughs> Değil mi Esra? Onun için şimdi bir menemen yapacağız. Ondan sonra Esra dersinin başına, ben işlerimin başına. Hadi bakalım. Zuzu ne yapıyorsun Zuzu? Zuzu ne yapıyorsun Zuzu? Zuzu'm ne yapıyorsun? Cucum ne yapıyorsun? Bak bak bak, Bıdık ne kadar akıllıdır. <laughs> Bak Bıdık ne kadar akıllı. Bak Fıstık ne kadar akıllı. <laughs> Arkadaşlar her gün böyle inanın ki biz gelince bir sevinç bir sevinç Zuzu'da. Fıstığımız öyle nasıl mayışık mayışık oturuyor. <laughs> Zuzu. Bıdık da bakın böyle akıllı akıllı oturur ama Zuzu sevgiden deliriyor deliriyor. O o kadar sevincini dışa hani yansıtan bir köpek ki.
Tamam tamam tamam.
Bakar mısınız? Sevinçten deli oluyor. Kız! <laughs> Zuzu! Zuzum, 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 zuzum. <laughs> Zuzu sakin. Zuzu sakin.
Bunu yeni öğrenmiş.
Hareketlerine bayılıyorum arkadaşlar.
Bunu böyle böyle yapan yeni öğrenmiş bu.
Hareketlerine bayılıyorum. Oscar'ın üzüntüsünü, yeni gelen Oscar'ımız ve bunlar bana o kadar teselli oluyor ki arkadaşlar anlatamam ya, anlatamam. Şuna bakın ya, görüyor musunuz bilmiyorum. Şuna bakın. Zuzu. Hadi masaj yapalım. Zuzum.
Gel bıdık. Bıdık gel.
Oo, hadi masaj yap. Sen de ona masaj yap.
Gel. Oh, aç göbüşü.
Hı.
Aç göbüşü.
Oo. Oo, kaldır bakalım. Dur. Dur masaj yapalım. Dur. Tamam. Oh, göbüşü göbüşü.
Öyle bıdık.
Ay evet. Göbüşüne masaj yapalım. Oh, bıdık da masaj olsun. Oh, hadi bakalım. Ama benim yumuğum.
Anne.
Oy, benim yumuğum var ya.
Anne, anne, anne.
Allah'ım mayış sürekli uyuyor. Sürekli arada böyle. Allah'ım. Oo, akıllı kuzu.
Zuzu.
Akıllı kuzu.
Ay.
Esra hadi geliyorum ben çocuğumla. Bunları bir baş başa bırakalım. Hadi sakinleşsinler. Biz burada olunca da kıskanıyorlar birbirlerini. Şimşek anneciğim. Hava çakıyor baksana.
Aa, bir şey diyeyim mi?
Hadi bakalım. Kızlar hadi yerinize.
İlk defa bu kadar derinden gördüm.
Hadi.
<laughs>
Tamam Zuzu, örtmüyorum.
Anneciğim hadi dersine ara ver biraz. Hadi karnımızı doyuruverelim çocuğum. Biraz sonra gene devam edersin. Gel bir yemeğimizi yiyelim. Hadi güzelim. Çay ister misin? Birer bardak çay. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Esra bir baktım bulaşıkları topluyor. Ben hazırlamıştım ya. O da topladı. Baktım elektrik süpürgesini takmış, yerleri süpürdü. Halılar da küçücük ya, onları gitti hemen silkti geldi. Onları da serdi. Anne dedi ben dersimin başına, kendisine Nescafe yaptı. Dersinin başına oturdu. Ben de dedim o zaman kendime bir Türk kahvesi. Sabahın 6'sından beri, hatta 6'dan önce filan uyanıyorum. Koştur koştur koştur. Yorgun düşüyorum haliyle. Çamaşırların kuruyanları var. Dedim dursun biraz sonra toplayayım. Oturup bir kahve içeyim artık. Her zaman iş koştur koştur değil, değil mi arkadaşlar? Sobamız da bir güzel yandı ki şu an evin içi sıcacık arkadaşlar. O kadar güzel ısınıyor ki anlatamam. İnşallah çok soğuk günlerde de bu kadar güzel ısınır. Evin içi de o kadar güzel ısındık arkadaşlar. Sıcacık. Sıcacık odun ilave ettim. Bitmeye yakın odun atıyorum tekrar. Kömür falan almayı düşünmüyoruz arkadaşlar. Odun çünkü köy yerinde de çok bol. Tutuşturacak odun, ince odunlar o kadar çok ki kalın odunlar da yapılacak yerler çok fazla. Kahvemi de döktüm. Birazcık döktüm arkadaşlar. Olsun artık, yapacak bir şey yok. Şimdi geçeceğim. Sıcacık sobamızın başına oturup ayaklarımı da uzatacağım. Dinleneceğim. Bugün kendime dinlenme molası veriyorum <laughs> arkadaşlar.
Sizinle sadece bugün böyle sohbet ettim. Sadece Esra ile geçirdiğimiz biraz vaktimizi hani gördünüz. Sadece dediğim gibi sizinle üzüntümü, Oscar'ıma olan üzüntümü paylaşmak istedim. Hayat her zaman dediğimiz gibi iyisiyle, kötüsüyle, hastalığıyla, ölümüyle, doğumuyla hep var hayatımızda. Yaşıyorsak her şeyi görüyoruz, her şeyi tadıyoruz arkadaşlar. Onun için 3 günlük dünyada denir ya hani 3 günlük dünya hiç kalp kırmaya gelmiyor. Kalp kırmayalım. Kırdıysak da özür dilemeyi bilelim, gönül almayı bilelim. Küçüğümüzü sevelim, büyüğümüze saygı duyalım arkadaşlar. Böyle ömrümüzün kıymetini bilelim. <laughs> Ben koşuşturmaktan o ömrümüzün kıymet bilme tarafını pek yapamıyorum ama gerçekten şu güzelliklerin kıymetini bilelim. Sağlıklıyken, ömrümüz varken, yaşarken bilelim her şeyin kıymetini diyorum. Ve sizleri her zaman olduğu gibi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.